Duymadım Deme kanalımdan herkese merhabalar. Cumhurbaşkanına hakaret suçlamasıyla 4'er yıl 8 aya kadar hapisle cezalandırılmaları istenen Müjdat Gezen ve Metin Akpınar'ın yargılandığı davanın ikinci duruşmasında savcı mütalaasını açıklayarak usta sanatçıların cezalandırılmasını talep etti. Müjdat Gezen'in savunması şöyle: ben kronik rahatsızlıklar yaşıyorum, 11 aydır rahatsızım, haddini bil demek hakaret olsaydı Cumhurbaşkanı söylemezdi, ayrıca sözlükte haddini bil kelimesi de hakaret olarak geçmemektedir, değerini bilmek anlamına gelmektedir, öncelikle beraatimi mahkeme aksi kanaatte ise lehime olan tüm hükümlerin uygulanmasını talep ederim dedi. Evet arkadaşlar, bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyoruz, görüşlerinizi yorumda belirtin, bize destek olursanız seviniriz. Kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açarak tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Hoşçakalın.